Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz fiillerdeki ilk dersimiz. Hazır mısınız? Öyle hiç lafı eveleyip gevelemeyeceğim. Go gibi mesela basit bir fiille başlamayacağım arkadaşlar. Boğayı boynuzlarından tutacağım. Be fiilini çalışacağız bugün. Be. Ne demiş Shakespeare? Daha doğrusu Hamlet ne diyor? Kuru kafa elinde. Olmak ya da olmamak diyor, değil mi? Bütün mesele bu abi. İngilizcenin en önemli meselesi be meselesi. To be, olmak, or ya da not to be, olmak ya da olmamak. Yani to be fiilini inceliyoruz bugün arkadaşlar. Çok önemli. Bu derste size <clears throat> bu dersin sonunda vay anasını arkadaş bir dakika demeniz lazım. Şaşırmanız lazım. Eğer bu dersin sonunda vay be bir dakika demek bu böyleymiş dedirtmeyi başarmışsam size çok iyi bir yoldayız arkadaşlar. Ama bunu dedirtmek zor. Bir öğretmen için de zor. Bakalım bu zorlu görevin üstesinden ben de siz de gelebilecek misiniz? To be fiilini anlatmak kolay iş değildir çünkü. Gelin bakalım. Ne dedik? To be or not to be. Olmak ya da olmamak. Şimdi git diyorken ben kardeşim git derken go diyordum değil mi? Dolayısıyla ol derken de be derim değil mi? Be. Mutlu ol. Mutlu ol. Be happy. Mutlu ol dedim değil mi? Dedim ki be good. Ne dedim? İyi ol. Be smart. Ne dedim? Akıllı ol. Değil mi? Peki o zaman acaba şunu desem ne oluyordu? Go dedi mi git diyordum. Go dedi mi git. Don't go dedi mi gitme diyordum değil mi? Ha, o zaman mesela şöyle dedim. Don't be stupid. Ne dedim? Aptal olma. Değil mi? Ya da Ahmet oğlum lan Ahmet don't be crazy. Ahmet deli olma oğlum. Çıldırma. Don't be crazy. Bir dakika saldırma. Don't be crazy. Çılgın olma. Aptal olma. Be happy. Mutlu ol. Don't be happy. Mutlu olma. Ne diyor? Şarkıda don't worry. Be happy. Değil mi? Endişe etme. Mutlu ol.
Şimdi yani be olmak. O, tamam. İşte arkasına böyle bir tane sıfat geliyor hep, değil mi? Be happy. Mutlu sıfat. Be good, iyi sıfat. Akıllı sıfat var. Arkasına hep sıfat gelerek be olarak kullanabiliyorum bunları. Ama şimdi bir dakika arkadaş. <clears throat> Ben mutlu olmak. Ha, bakın. Aa, uyanma şimdi yavaş yavaş gerçekleşecek. Arkadaş bu kovboylar, Allah'ın Amerikalıları, Kızılderililerin vatanlarını böyle birer birer ellerinden almaya başladığında Kızılderililer de bu dile maruz kalıyor, değil mi? İngilizce öğrenmeye başlıyor. Eski böyle kovboy, Kızılderili filmlerini izleyen, böyle çevirilerini dinleyenler ne diyor mesela? Ben mutlu olmak diyor, değil mi Kızılderili? Ben mutlu olmak. Yani şöyle diyor, I be happy diyor esasında. I be happy. Çünkü garibim Kızılderili bu be'nin yardımcı bir fiil olarak am, is ya da are'a dönüşeceğini anlayamıyor. Dolayısıyla I'ın yanına işte am is'i koyamıyor. Diyor ki ben mutlu olmak. Yani diyor ki ben mutluyum demeye çalışıyor ama <clears throat> ben mutlu olmak diyor. Biz de Türkler, gariban, biz de bu taraftaki Türkler yıllarca bu be'nin, am, is, are'ın ne olduğunu anlamaya çalışırken bir karmaşa yaşıyoruz. Aynı karmaşa yaşıyoruz arkadaş. Yani am, is, are be fiilinin yardımcı bir fiile dönüşerek içinde fiil olmayan cümlelerde gelip Allah'ın emri olarak hayat kurtarması olayına deniliyor. Yani geniş zamanda be fiilini biz am, is, are'la açıklıyoruz. Yani be demek am, is, are demek geniş zamanda. Bunu anlıyoruz. Uyanış gerçekleşiyor mu? Yani altmış derstir arkadaşlar biz be fiilinin geniş zamandaki kullanımını çalışıyoruz. Am is are çalışıyoruz biz. Bugüne kadar hep am is are çalıştık, değil mi? Yani altmış derstir be'nin geniş zamandaki kullanımını çalışmış. Yani diyoruz ki biz I be happy demiyoruz, değil mi? I am happy demeyi öğrendik artık. Ya da sen mutlusun dediğinde you be happy, sen mutlu olmak demiyoruz, değil mi? You are happy diyoruz. Sen mutlusun. Bu be'nin transformasyonunu altmış derstir zaten çaktırmadan öğreniyoruz. Anlaştık mı?
Yani be demek am, is, are demek. <clears throat> Şimdi siliyorum tahtayı. Dedim ki geçen derste, fiillerle ilgili derste çocuklar. Fiillerin üç halini vereceğim. Birinci hali be ya da am, is, are. Aynı şey. <clears throat> Bu birinci halleri fiilleri geniş zamandaki halleri olacak. İkinci zamanlarını vereceğim bu fiillerin. Bu dili geçmişteki hali olacak. Üçüncü hallerini vereceğim. Bu da mişli geçmiş halleri olacak. Katılıyor musunuz? Bütün fiilleri böyle inceleyeceğiz. Şimdi be'yi incelemeye başlıyoruz. Be ya da am, is, are dili geçmişte was ya da were'e dönüşüyor çocuklar. I, he, she ve it yanına dili geçmiş zamanda was alır. You, we ve they ise yanına were alıyor dili geçmiş zamanda. Ne demek bu? Gelin konuşalım. <clears throat> I am a teacher. Ben bir öğretmenim. Geniş zamanda her zaman öğretmenim. Am geniş zamandaki hali gibi gördünüz mü? Bakın. Ben iyi bir öğretmendim. Dili geç. Bak D, D, D. I, am, ha. I yanına ne alıyormuş? Was. I was a good teacher demek. Ben iyi bir öğretmendim. Mesela diyorum ki you are a good student. Sen iyi bir öğrencisin. Sen gençliğinde iyi bir öğrenciydin diyeceğim. Yani sen iyi bir öğrenciydin diyeceğim. Ha, you ne oluyormuş? You were a good student. Tamam mı? Peki. Şimdi I was a good teacher. Ben iyi bir öğretmendim, değil mi? Peki. Ben iyi bir öğretmen değildim diyeceğim. Olumsuz yapacağım. Ha, normalde ben iyi bir öğretmen değilim derken I am not a good teacher. Şimdi am'in yerine was geldi. Yani I was not a good teacher. Ben iyi bir öğretmen değildim eskiden. Yani ama bu was not'ı da şöyle kullanacağım arkadaş. Wasn't. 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 I wasn't a good teacher. Ben iyi bir öğretmen değildim. Peki sen iyi bir öğrenci değildin. Nasıl diyeceğim? Sen iyi bir öğrenciydin. You were a good student. You weren't. Weren't a good student.
Sen iyi bir öğrenci değildin dedim. Eskiden dili geçmiş zaman var. Peki simülasyonu bir adım öteye götürüyorum. <clears throat> Dedim, diyeceğim ki, diyeceğim ki çocuklar, e, şunu diyeceğim. Sen iyi bir öğrenci miydin? Soru soracağım. Şimdi you were a good student, sen iyi bir öğrenciydin demek değil mi? Soru ilk ikisini hani you are'ı you aren't yapıyordu. Are you yapıyordum. Ha, bunu da were you yapacağım. Bu da sorusu olacak. Were you a good student? Sen iyi bir öğrenci miydin? Are you a good student deseydim sen iyi bir öğrenci misin demiş oldum. Are'ı were yaptım. Geçmişe attı. İyi bir öğrenci miydin dedim. Was were hikayesi de bu. Soru hali, olumlu hali, olumsuz hali. Tamam mı? İnternette çok sayıda egzersiz var ama bu was were'ü çalışmak için, e, bu fiilin üçüncü halini çalışmak için e, egzersiz koyacağım. Link e, açıklamalar bölümüne. Oradan linkle güzel bir egzersize yönlendireceğim sizi. Haberiniz olsun, ödev olarak oraya bakabilirsiniz. Mişli geçmiş zamanlı haline gelelim. Başına bir had koyuyorduk. Fiilin üçüncü hali de be fiilinin üçüncü hali de been arkadaşlar. Been. Mişli, gitmiştim, mıştım. Mesela I am ill, hastayım değil mi? I am ill, hastayım. I was ill, hastaydım. I had been ill, hastaymışım. Hastaymışım bir zamanlar. Hastaymışım ben. Annemler bana öyle anlatıyor. Hastaymışım. Hasta olmuşum. Mişli geçmiş. Hasta olmuşum. Hastaymışım. Peki hasta değilmişim. I hadn't been ill. Hasta değilmişim. Hasta mıymışım? Bak Türkçe'ye bak. Hasta mıymışım? Bunu nasıl öğreteceğim? Ama burada ha hasta mıymışım? I had been ill. Hastaymışım demek. Bak hastaymışım. Ha ilk ikisini yer değiştireceğim İngilizce'de. Ya mıymışımı adama öğrettiğini düşün. Ama had I had been, ha had I been ill, hasta mıymışım? Bak bak Türkçe'ye bak. Hasta mıymışım?
Türkçe bu. Hasta mıymışım? İngilizce had I been ill. Hangisi daha zor? İngilizce dünyanın en kolay lisanı arkadaşlar. Bu had'lerden, med'lerden korkmayın ya. Had artı fiilin üçüncü hali mişli geçmiş zaman yapıyor işte. Be fiili dönüyoruz arkadaşlar. Be fiili birinci hali, siliyorum tahtayı. Be fiili ya tepede duruyor. Dünyanın en önemli fiili olmak ya da olmamak. İngilizcenin temeli. Geniş zamanda birinci hali am, is ya da are oluyormuş. Ya da be olarak görüyormuşuz. Be quiet. Sessiz ol. Değil mi? Ol. Emir. Öyle de görüyormuşuz. Bu birincisi. İkincisi was were oluyormuş. I was, he was, she was, it was ama you were, we were, they were. Bak çoğul olanlar, iki kişi olanlar. I tekil ama you çoğul. Siz. Ya da we çoğul. Biz. Yani onlara were geliyor. Ama I'ya ve he'ye, she'ye, it'e was geliyor. Bu da dili geçmiş zaman haliydi. Geniş zaman. <clears throat> Dili geçmiş zaman. Üçüncüsü de bu fiili mişli geçmiş zamanını veriyordu. Bu fiilin üçüncü hali been. Ama başına had koyun kafadan, had been. Bu da mişli geçmiş zaman. Yani Ali is quiet. Ali sessiz. Ali sessiz olmak. Ali be quiet demiyoruz değil mi? Ali sessiz. Ali is quiet. Peki Ali sessizdi. Dün Ali çok sessizdi. Ali ne olacak? Was quiet. Ali sessizmiş. Ali bir zamanlar sessizmiş. Ali had been quiet. Bu kadar İngilizce arkadaşlar. Olumsuz bir cümle üzerinden bir tane daha gidelim. <clears throat> Ee, I am with my, e, I am not with my friends. Ne dedim? Arkadaşlarımla beraber değilim. Be'nin bir formu ama olumsuz değil. <clears throat> Peki arkadaşlarımla beraber değildim. Ne dedik? Burada birinci hali am is are. İkinci hali was were dedik.
Üçüncü hali had been'dir. Ben arkadaşlarımla değilim. Şimdi, şu anda, şimdiki zaman. Yeni zaman. Ben arkadaşlarımla değildim, değil idim. Dili geçmiş zaman ikiyi koyacağım, değil mi? I'ın yanına was'ımı were'ümü koyacağım. Ha, was'ı. Nasıl olumsuz olacak? I wasn't with my friends. Ben arkadaşlarımla değil idim. Değildim. I hadn't been, had been, hadn't been with my friends. Ben arkadaşlarımla değilmişim. Mişli geçmiş zaman. Ben arkadaşlarımla değilmişim dedim işte. Ben arkadaşlarımla olmamakmış diyorsun yani. Tamam mı? I hadn't been with my friends. Peki soru cümlesi üzerinde düşünelim. Mesela normalde soru cümlelerinde, am is are cümlelerinde şöyle bir cümle kuruyorduk, değil mi? Are you tired? Yorgun musun? Peki diyelim ki ee, yorgun muydun? Eskiden dili geçmiş. Ha, you, you were oldu. Were you tired? Yorgun muydun? Were you tired? Peki şöyle yapalım bak. Niye yorgundun? Hadi bakalım. Kim diyecek? Düşünün. Niye yorgundun? Were you tired kaldı. Başına niyesini koy. Why were you tired? Niye yorgundun dedim bak. Peki. Peki. Üçüncü haline gelelim. Ali yorgun muymuş? Had Ali been tired? Ali yorgun muymuş? Ali niçin yorgunmuş? Why had Ali been tired? Bir fiili anlayabilir. Yani en zor fiilden başladım arkadaşlar. Bunu anladığınızda zaten diğer fiiller vup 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 am is are kalkacak, was were gelecek. Diğerleri fiillerin kendi ikinci hali olacak zaten. Go, went, gone diye gidecek. Ama bugüne kadar çalıştığımız her şeyin yerine, yani bugüne kadar çalıştığımız bütün am is are'lı cümlelerde am'in, is'in, are'ın yerine was were'ü koyduğunda bunu dili geçmiş zamanlı yapmış oluyorsun. Bütün o ilgili yerlerdeki altmış derstir çalıştığımız am is are'ları yerinden kaldırıp had been'i koyduğunda ise yapmış olmak duygusuyla mişli geçmiş zamanda cümleyi kurduğunu anla sevgili öğrenci. Yani bir örnek daha vermek istiyorum. Be dünyadaki en önemli fiil çünkü. Am, is, are birinci hali. Burada. Ya da be olarak kullanıyorum. İkincisi was were.
Anlayın istiyorum. Umarım başarılı olur. Üçüncüsü had been, mişli geçmiş zaman. Geniş zaman, dili geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman. Şimdi mesela diyorum ki e, masanın üstünde iki tane elma var. Hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Var cümleleri. There are two apples on the table. Bütün am is are koyacağın yerlere was were had been'i koyabilirsin diyorum sana. Ha, o zaman burada are'ın yerine are çoğul bir şey. Çoğulun yerine were'ü kullanıyorum, tercih ediyorum, değil mi? There were two apples on the table dediğimde yani ne demiş oluyorum arkadaş? Masanın üstünde iki tane elma var idi, vardı dedim. Peki masanın üstünde iki tane elma var mıydı? Var mıydı? Were there two apples on the table? <clears throat> Bak masanın üstünde iki tane elma var mıydı diye soru sordum. Peki mişli geçmiş zamanına bakalım. Yani masanın üzerinde iki tane elma var imiş. There had been two apples on the table. Masanın üzerinde iki tane elma var imiş dedim. Tamam mı? Peki masanın üzerinde iki tane elma var mıymış? There had been. Ha, yerlerini değiştirdim. Had there been two apples on the table? Masanın üstünde iki tane elma var mı imiş? Var mıymış dedim arkadaşlar. Zor bir şey değil. Sadece söylemediğiniz için. Ama <clears throat> arkadaşlar yüz elli tane fiili size öğreteceğim. Bu yüz elli tane fiili siz de bu şekilde öğrenirken mutlak surette dersi dinledikten sonra çocuklar geniş zamandaki haliyle ilgili fiil, dili geçmiş zamandaki haliyle ve geçmiş zamandaki haliyle olumlu cümleler, olumsuz cümleler, soru cümleleri kurmak zorundasınız. Yoksa öğrenemezsiniz. Kalemi kağıdı elinize alacaksınız. Önce bir Türkçe cümle yazacaksınız. Diyeceksiniz ki ha işte e, Ali çok yorgun. Ali is very tired. Ali çok yorgundu. Ha diyeceğim ki Ali was very tired. Ali çok yorgunmuş. Ali had been very tired. Bak.
Kağıda kalemi eline alıp bu cümleleri kurduğunda aa diyeceğim, bitti. Türkçe cümle yazacağım. Ali çok yorgun muymuş? Ha, had Ali been so tired? Soru soru. Tamam mı? Bunu böyle yazacaksınız bıcır bıcır o güzel ellerinizle kağıtlara. Tamam mı? Ondan sonra öğreneceksiniz yazmadan. Kutsal üçgendir arkadaşlar. Kalem, kağıt ve göz. Müthiş bir üçgen oluştur. Beynimizi öğretmeye programlar. Kalem, kağıt ve gözü el üçlüyü kurdun mu, kutsal üçlüyü öğrenirsin. Dijital hayat bizim elimizden bunu çaldı. Çok yapmıyoruz ama kalemi kağıdı ele almakta fayda var arkadaşlar. Dünya savaşı çıkarsa da kalemle kağıtla anlaşacağız yani. Kendinize iyi bakın. Be fiili. İngilizcenin en önemli dersi. İlk fiil. Be, am is are. İkincisi was were, dil geçmişi. Üçüncüsü had been. Uyandık mı? Umarım uyanmışız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.